Selam arkadaşlar, Gamer eFootball kanalına hoş geldiniz. Bugün eFootball Mobile'de haftanın oyuncularına bakıp top açılımı yapacağım. Etkinlikleri oynadım ve iki tane ücretsiz top açma hakkını aldım. Sizler de MyClub paranız yoksa bu etkinlikleri oynayıp ücretsiz iki defa top açılımı yapabilirsiniz. Haydi bakalım pakette kimler var ve biz kimi çıkaracağız? Şimdi top açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane ücretsiz top açma hakkım var. Şöyle bir tümünü gör diyelim, bakalım kimler var. Mbappe var, yine her hafta olduğu gibi binlerce Mbappe geldi. Bu kartı da fırsatçı golcü olarak gelmiş ve takıma koyduğumuzda yüz oluyor. doksan sekiz Salah var, doksan dört stoper var, Göbek Pellegrini var, De Paul var, Kudüs var ve gördüğünüz gibi diğer dört yıldız oyuncular var. Peki bu paketten kim çıkarsa iyi olur? Burada sadece çıkartıp oynatabileceğimiz bence iki oyuncu var. Salah ve Mbappe. doksan üç sağ kanat Kudüs, elinde sağ kanat oyuncusu olmayanlar için belki güzel olabilir. Onun dışında çıkmasını isteyebileceğimiz ve oynatacağımız pek bir oyuncu yok haftanın oyuncularında. Şöyle çok uzatmadan hemen top açılımına geçelim. Salah veya Mbappe çıkarsa iyi olur. Çıkmasa da canımız sağ olsun. Zaten kadroya alacağım oyuncular yok. Ancak etkinliklerde kullanabiliriz bunları. Şöyle ilk top açma hakkını kullanıyorum. Tıkladım. Bakalım kim gelecek. Yeşil yanıyor. Haftanın oyuncularından bakalım kimi çıkaracağız. Şöyle ilerliyor. İtalya Ligi'ne gidiyor ve Pellegrini. doksan dört Pellegrini göbek oyuncusunu çıkartıyoruz. Roma'dan Pellegrini geliyor. Güzel, beş yıldız. Etkinliklerde oynatabiliriz veya satar sözleşme bileti alabiliriz. Şöyle ileriye diyelim. Ve beklemeden hemen ikinci ücretsiz top açma hakkımı kullanıyorum. Bakalım kimi çıkartacağız. Salah gelirse güzel olur. Bakalım Salah çıkartabilecek miyim? İlerliyor. Lazerler yanıyor. Yine İtalya Ligi'ne gidiyor. Bu defa Bisseck. Bisseck çıkıyor. Bisseck dört yıldızlı stoper. Kötü bir kart ama Bisseck'i çıkartıyoruz. Böylece ikinci top açma hakkımızı da kullandık. Devam diyelim. Haftanın oyuncularından top açma bu kadardı. Bir de ücretsiz Milan ve Inter toplarımız var. Şöyle bakalım kimler kalmış. Hernandez, Bastoni, Sommer ve Thuram. Henüz çıkartmadığımız oyuncular. Buradan Hernandez çıkarsa mükemmel olur. Bastoni istiyoruz. Bakalım kim çıkacak. Şöyle hemen bir defa Hernandez'e bakayım. Geri diyorum.
Ve açalım bakalım kim çıkacak. Hernandez gelirse güzel olur. Bastoni çıkarsa yine iyi olur. Bakalım kim çıkacak. İtalya Ligi Theo Hernandez. Evet, Hernandez'i çıkartıyoruz. İstediğimiz oyuncuydu Hernandez. doksan dokuz oluyor bu kartı. Elimde doksan sekizlik kartı var ama bu kartı daha iyi. Böylece Hernandez'i kadromuza katmış olduk. Evet arkadaşlar, haftanın oyuncularından ve ücretsiz Inter Milan'dan top açılımı yaptım. Sizler top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri çıkardınız? Yorumlara yazın bakalım. Ben istediğim Hernandez'i çıkardım. Onun dışında Salah istiyordum. Çıkmadı. Sağlık olsun. Böylelikle videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.